Yoksa Duymadın mı kanalının muhteşem izleyicileri, hoş geldiniz. Şehirler bazen rutin yaşantımızda sadece bir arka fon oluyorlar. Ama bugün sıkıcı şehirleri unutun. Şehir hayatına renk ve eğlence katan şeyleri sizler için araştırdık. Belediyenizden bunları ısrarla isteyin. Başlıyoruz. 8 numara Dönen Bank. Yağmur sonrası en can sıkıcı şey nedir? Tabii ki oturacak kuru bank bulamamak. İşte buna bir çözüm Güney Koreli bir firmadan geldi. Tasarladıkları bankın oturma kısmı döndürülebiliyor. Böylece ıslak tarafı döndürüp kuru olan tarafa rahatça oturabilirsiniz. Ne derler bilirsiniz. Dönerse senindir. Bu müthiş espriden sonra diğer maddeye geçiyorum. 7 numara Ayakkabı temizleyici. Hani bazen bir yere girerken galoş giymek zorunda kalırsınız ya, işte ben o işten hiç hoşlanmıyorum. Zor geliyor. Aranızda benim gibi düşünenler varsa bu ayakkabı altı temizleyicisini çok seveceksiniz. Alttan çıkan fırçaları ilk önce temizliyor. Bir sonraki adımda da kurutuyor. Tek yapmanız gereken birkaç saniye ayakta beklemek. 6 numara 3D yaya geçidi. İşte karşınızda 3 boyutlu yaya geçidi. Sanki yolun ortasında havada uçan bloklar var. Ama aslında bu bir optik illüzyon. Yere çizilen 3 boyutlu tasarımlar sayesinde sürücülerin dikkatli olması sağlanıyor. Bir sürücü olarak bunun ne olduğunu bilseniz bile içgüdüsel olarak buradan geçerken ayağınız frene dokunur. Dünyada sıkça rastlanan bu çalışmanın bir örneği Türkiye'de ilk olarak Aydın ilinde yapıldı. 5 numara Şeffaf tuvalet. Şimdi bir umumi tuvalet düşünün, sokağın ortasında. Buraya kadar her şey normal. Dışarıdan bir şey belli olmuyor. Ama içine girdiğinizde siz herkesi görebiliyorsunuz. Dış yüzeyi aynalarla kaplı olan tuvaletin içini görmek imkansız. Ama içerideyken insanların sizi görmediğinden emin olsanız bile yine de bu tuvaleti kullanabilir miydiniz? 4 numara Yağmur fıskiyesi. Dahiyane bir örnek yine Güney Kore'den geliyor. Yol kenarlarında şu gördüğünüz fıskiyelerin bir amacı var. Bunlar önce yağmur sularını topluyorlar. Sonra biriken su ile yollar otomatik olarak yıkanıp temizleniyor. Ya da yazın yolları soğutmak için kullanılıyor. Ayrıca bu sistem güneş enerji panelleri sayesinde çalışıyor. Yani hem doğaya saygılı hem de şehir hayatına uygun. Bunun bir örneği Türkiye'de olsa kesin kırarlardı.
3 numara çöp potası. Çöp atmak nasıl eğlenceli hale gelebilir? İşte böyle. Dünya çapında çeşitli okullar, üniversiteler ve belediyeler çöp tenekelerinde bu taktiği kullanıyorlar. Böylece çöp atmak eğlenceli bir hale geliyor ve insanları teşvik ediyor. Sonuçta hepimiz hayatımızda en az bir kere çöpe basket atmayı denemişizdir. 2 numara 3D metro tabanı. Burası bir yüzme havuzu değil, bir metronun içi. 2017 yılında Tayvan'da düzenlenen üniversite olimpiyatlarının şerefine tüm metrolar çeşitli spor temalarıyla süslenmişti. Futbol, basketbol, tenis. Şehirdeki herkesin çok eğlendiği belli. Ama bence en ilgi çekici olanı yüzme. Sanki ayaklarınızın altında bir yüzme havuzu var gibi. Birinci maddeyi açıklamadan önce videoyu sevdiyseniz beğen tuşuna basabilir ve kanala abone olup aramıza katılabilirsiniz. 1 numara topuklu ayakkabı mazgalları. Şimdi de sırada özellikle kadınları ilgilendiren bir şey var. Topuklu ayakkabı giydiğinizde sokaktaki mazgalların üzerinden geçmek sorundur. Topuğunuz içine girerse düşüp ayağınızı kırabilirsiniz. İşte birçok şehirde bunlara şöyle çözümler bulundu. Ayak izlerine basarak güvenle yürüyebilirsiniz. Keşke burada da olsaydı dediğiniz şey hangisi oldu? Yorumlarda yazın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.